Videoyla geldiğinde. Evet, yine kamera dondu. Heh. Tamam gençler. Şimdi. Yok, ben kamerayı kapatıyorum gençler. Zaten saçımı yapamadım. Tamam, böyle olsun. Ha, portal var. Hayır. Hayır ya. Hangi tarafa gitmiştim ben? Bu tarafa, evet. Yavaş inmemiz lazımmış. Tamam. Yok, bu taraftan biraz şu tarafa herhalde. Ben niye gidip atladım ki oraya ya? Ama bir blok. Sadece bir blokla abi düştüm. Yani bir blok olmasaydı orada ölüyordum. Öldüm. Daha doğrusu işte o bir blok yüzünden öldüm. O yüzden şu anda ben sadece gidip arayayım. Aha, buldum. Ama nasıl çıkacağım oraya? Çok sıkıntı. Evet de oyuna katıldı. Aga ya. Tek başıma yapacaktım. Bu arada serinin adı şey olacak gençler. ConconCraft. Şimdi Evet, videoya like at. Abi nasıl yapmış onu? Mavi yazıyı.
Ты замерзнешь. <laughs> Ты замерзнешь, Лева.
Şimdi.
Лева.
Şimdi. Chest nerede? Pardon. Şimdi. Dondurma.
Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Ya güncelleme girdi. Abi. Öf ya. Gençler çok özür dilerim ya. Güncelleme girdi. Tamam, şu anda gözükmüyorsa yine. Chat işte köy yapacağız dediğim gibi. FTO'ya. Gençler.
Şimdi sıkıldı biraz şey. Afeto çünkü serinin ilk başında buradayız ve yukarı çıkamadık ama şimdi chat tamam, şimdi köy kuralım burada. Nerede kuralım chat video köyü bu arada? Burada bir yerde olsun, tamam. İyi. Şimdi nerede yapalım bunu? Ormanda yapmayalım. Biz ilk banka yapalım. Hatta şöyle olsun gençler. Ya gençler, bir defa benim bir şeyim vardı. Neydi onun adı? Bir ConconCraft'a başlamıştım modlu olarak. Gençler Minecraft öyle bir kastı ki video gitti. Hani video bitti. Ondan sonra gittim baktım videoya girilmiyor yani. Videoda bir sorun çıktı. Lanetlendik aga. Video lanetlendi. O yüzden ben direkt videoyu sildim. Neyse. Ne haber tilkicik? Kaçma lan. Neyse. Şimdi köyümüzün ilk olarak bir tane bankası lazım. Banka dediğim ilk evini şurada bir yerde yapalım diyeceğim de. Bu biyomu hiç sevmiyorum gençler. Bu biyomda çok ağaç var. Falan filan. Ve taş neredeyse yok demeyeyim. Yalan olur da. Ha bende şey var değil mi? Sandık da var. Şimdi bir de kendime kamış alıyorum. Niye abi kamış lazım diyorsanız. Köyün haritası. Köyün başlangıcında bir köy haritası yapalım. Yani.
Ama onun için kağıt yapmamız lazım. 3 tane kağıt bize yetiyor ve de bir taneden zaten direkt kağıt çıkıyor, 3 tane. Niye abi 3 tane diyorsanız, şöyle 2 tane şey için lazım. Harita masası için şeyde zaten bir tane daha kağıt lazım. O da ne için söyleyeyim hemen. O bir tane kağıt da gençler şey için lazım. Haritayı harita masasından bir tane kağıtla yapabiliyorsunuz. O yüzden direkt yani şey de ben 3 tane kamış alayım ya. Ya da kağıt. Aynen kağıt. Give Demir Gamer 34. Neydi onun adı? Ne lazımdı? Dur. Dur lan. Lan neydi şey? Kağıt. Ya neydi ya? Paper. Ha, paper. Paper. 3 tane. Alalım. Bize kesinlikle 3 tane lazım. Buna da köy. Köy diyelim. Minecraft dondu. Onu hemen haritamıza alalım ve evet. Direkt haritamız böyle. Mesela şey gibi. Bir saniye. Bir haritaya şey bakabilir miyim? Mesela diyelim. Şöyle birkaç tane blok falan koyuyoruz mesela.
Ha tamam, çıkıyor. Güzel.
Волчик.
Şefik. Şimdi yine bir tane kill atalım kendimize. Tamam, yeniden de. Şimdi birincisi etrafta doğru düzgün can yok. Bu sıkıntı ki zaten bu biyomu da sevmemiz ilk şeyi bu zaten. İlk sebebi bu. Doğru düzgün yemek falan alamıyoruz. Ama eğer ki bulmak istersen ben bulurum. Sonra kill atıp yeniden köyün yapılacağı yerde doğarım da. Burada canlı yok, evet. Evet. Köyün şeyini nereden yapacağız? Haritasını. Var ya, ben bu köyün şey market falan yapacağız gençler köyde. Her şeyi böyle geleceğiz. Şey yapacağız. Neydi onun adı? Böyle köyde şey yapacağız, bilmem şeydir. Neydi? Aha. Ulan var ya. Bu 10. kez bu ağacı görüşüm hayatımda. Ya çok nadir bulunuyor falan da. Hani 10. kez görmem. Ve bir haftada normalde hani şey olarak şans, aha 11'i. Ya bu kadar da şanslı olamam. Ya şey konusunda Minecraft'ta nadir bulunan şey konusunda aramıyorsam bulurum.
Гены. Подожди.
Ha 12. Gördünüz mü? Her yerde bulunuyor benim. Ben aramazsam. Ama arıyorum gençler öyle ağaç. Hani çok nadir. Hadi ben bulundum diye. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ha 13. Gördüğünüz gibi çok fazla gördüm. Bu biyomun güzelliği çok, o nadir ağacı görmemiz ama. Başka bir kısımdan bakarsak bu kötü bir biyom. Çünkü gördüğünüz gibi hiçbir hayvan yok, tavuk. Ki biz de tavukla sırf beslenemeyiz.
Ve biraz sonra çok fazla bir acıkacağız. Evet. Koşamayacağız. Yürüyemiyoruz şu anda. Evet ve inek sesi mi duyuldu? Evet, galiba inek sesi duydum. İneği bulduk galiba da. Ha, inek. İnek. Yes, inek lazımdı bize. Bir saattir inek arıyorum. Evet arkadaşlar. Ama ne yapabilirim abi? Ama ne yapabilirdim ki zaten? Neyse arkadaşım ve sen bir işe yaradınız. Şimdi ise ölmenin yollarını arıyoruz. Ya var ya, şu Minecraft'ta ben ölmemenin yolunu bulsam çok kolay. Ölmenin yolunu her zaman buluruz. Ha mesela şimdi. Şimdi ben bununla fightlarsam öleceğim. Gelin dövün hadi. Ya bunu da beceremiyorsunuz artık. Harbi diyorum, beceremiyorlar. Hadi vur. Vur. Ulan ben şimdi onlardan değil boğularak ölüyorum. Var ya, bunlar bir beceremedi ölmeyi. Öldürmeyi beceremiyorlar. Aga zombiler sizden daha güçlü. Siz ne kadar zombi parçası olsanız, ne kadar bir zombilerin bir parçası olsanız da zombiler siz bir bok yapamıyorsunuz var ya. Şimdi bu biyomun güzelliği sürekli ağaç olmak. Ama kötü yanı da bu. Evet. İyi yanıyla kötü yanı aynı. Sürekli ağaç bulunması. Mesela oraya güzel bir hani köy yapmak istiyorsan yapamazsın. Aga her yer şeyle çevrili çünkü. Ama şimdi ben ne yapayım? İlk evi yapacağım.
Köyün ilk evi şöyle. Korkunç bir ev olmasın. İlk önce gençler ben bir buranın marketlerini falan yapayım. Yani burası köy olmaktansa ilk önce bir marketler falan olsun burada. Önce şöyle ilk marketi bir yapalım. Şöyle. Valla 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Burası çiçekli falan mı olsun ya? 4, 4. Ama çiçek için de biraz saçma olur bura. Yani her yerde çiçek var zaten. İlk önce burası market yolu olsun. Yani ilk önce tabii ki de marketler falan kurulsun. İlk önce marketler yapılsın, tamam mı gençler? Sonra şeyler yaparız. Tabii ki de buraya girmenin de bir yolu olmalı. Çünkü eğer buraya giremezsiniz, marketin ne alakası olacak şimdi? Neyse. İlk marketimizi yaptık. Burası ne olsun? Burası böyle başlangıcını burada ben şey yapmayı düşünüyorum böyle. Güzel bir fikir bence. Bir tabela böyle. Köyün bence mantıklı. Böyle hemen ben niye bunu buraya koydum? Şimdi köyün tabelası şöyle olacak. Köyün girişi şurası. Tam burası. Gördüğünüz gibi böyle köyün yeri. Ama köy değiştikçe orayı kapatmanız gerekecek. Yani orayı... Ha gençler, manav olsun buraya. Yok kasap kasap. Manav ne ya? Kasap aynen. Burası kasap ve ya da hani et falan bulunur. Yüncü olsun burası. İlk önce sarı yün satalım.
İki tane yünümüz oldu şimdi. Çünkü yüncü burada çok yün kullanacağız bu şeylerde, bu yerlerde. Ne et bulunur. Ama yünün şeyleri bulunmaz. Çok fazla rengi bulunmaz mesela. Yünün. Sarı yünün. Böyle her yer yün için bir tane şey yapacağım. Sandık yapacağım. Böyle çok ilerleyecek benim market. Ve her renk yünden birkaç tane olacak buraya. Mesela birkaç tane daha. Ben bir sonraki bölüme çok fazla bir şey yaparım. Bugün iki tane bölüm çekeceğim zaten. Hani çok fazla uzaklara gidip sömüreceğim. Çiçekleri buranın görüntüsü bozulmasın diye. Çok böyle uzaklara gidip yün toplayacağım falan filan. Buralar sandıkları game mode'dan yapacağım tabi. Game mode'dan bu kadar sandık nereden bulacağım? Ama şimdi bir de bir tane daha. Ama şimdi oldukça biraz bir toplayalım. Minecraft dondu var ya. Kesin birisi geliyor. Yok. İnternette bir sıkıntı varmış. Kapatın. Ben sonra açacağız zaten gençler. Bunlar benim yün. Tabii öldürmeden yapacağım ben. Bir sonraki bölümlerde. Ha aslında lan ben niye öldürüyorum ki? Hemen crafting'imize gidelim. Benim iki tane demir yapma olasılığım var. Ve hemen bir tane makas yapalım. Zaten kazanacağımız parayla da şey yaparız. Çok mantıklı. Ben niye bunu düşünemedim baştan? Şöyle buraya bir tane koyun spawnlamamız lazım. İlk olarak şurada Şimdi chat. Give Emir Game 4 sheep sheep spawn egg bir tane alalım. Ulan dur, beyaz boya. Bu mu beyaz boya veren? Yok, bu değil. Papatya mıydı? Papatya beyaz veriyor mu? Hayır. Lan sen aslında tamam. Şimdi böyle böyle devam ettireceğim ben şeyimi. İşte gördüğünüz gibi böyle. Sonraki bölümü o koyunumuz sayesinde ben sarıyı ilk önce satacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Ondan sonra geliştireceğim marketlerimi. Tabii bu seriye çok fazla kişi katılmayacak. Zaten en fazla 5 kişi katılabiliyor. İşte 5 kişi katılacak. Güzel olacak. Güzel bir seri olacağını umuyorum. Ve ilk açık gri tonlarında bir tane yünümüzü yapalım. Yani gidip de çiçekçi açmanın bir faydası yok. Zaten mantıken yok yani. Bir mantığı yok bunun. Neyse chat, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.